Bu sefer kendime bir kart çekmeye karar verdim. Bu Osho Zen tarot kartları çok severim. Bilirsiniz mi bilmiyorum. Ve çektiğim zaman bir tane konu vardı rehberlik aradığım. Bana içe dönüş kartı geldi. Hemen tabii ki kitapçıkta okudum ve kitapçıkta şu cümleyi okudum. Arzuların peşine koşmanın sizi hiçbir yere götürmeyeceğini görünce durursunuz. Durmak için bir çaba harcadığınızdan değil, durmak için bir çaba harcarsanız bu yine belirsiz bir şekilde koşmaktır. Hala arzu ediyorsundur. Belki de şimdi arzuladığınız arzusuzluktur. İçe gitmek için hala çaba gösteriyorsanız hala dışa gitmektesinizdir. Herhangi bir çaba sizi yalnızca dışa doğru götürür. Ne güzel demiş Osho'cum. Bu çok tanıdık geldi bana. Bu durmak için bile çabalama eğilimimiz çok tanıdık. Size de öyle gelmiyor mu? Öyle hızlı ve kontrolcü bir dünyada yaşıyoruz ki hızlıca yavaşlamak isteriz ve çabalamamak için bile uğraşırız. Geçen gün sevdiğim bir arkadaşla bana yorgun döndüğü bir tatil anlatıyordu. Programı öyle dolu dolu hazırlamıştı ki bir gün kocası ya listedeki bazı şeyler yapmayayım, olduğumuz yerde yaşadığımızı hissedip derinleşsek mi diye yalvardı. Arkadaşım tabii deyip bak şimdi ben bir duş yapayım, sen bu arada bir derinleş, sonra yola çıkarız tamam mı dedi. Telefona ikimiz kahkahalarla boğulduk bunu bana anlattığı zaman. Çünkü o tepki o kadar tanıdık bir yerden geliyor ki kendi bilinçsiz halimizi bilinçli ve çok yakından tanıyoruz. Ama onun tuzaklara ara ara tabii ki düşüyoruz. Bugün bizim konumuz bu olsun istedim. Çabasızlık. Bence üreten, tüketen, uğraşan, yarışan ve yapılacak listeleri uzaya kadar ulaşan bu dünyada çabasızlık mindfulness'ın yani bilinçli farkındalığın en zor anlaşılan temelidir. O yüzden en çok ihtiyacımız olan da olabilir. Bir tutam ilhama hoş geldiniz. Bir kere nedir bu çabasızlık? Çaba iyi diye biliyoruz. Ne zaman ki çabasızlık hakkında yazsam şaşkın yorumlar geliyor. Sonuçta çabalamazsak bu dünyada nasıl hayallerimizin peşine gideriz? Nasıl tutkulu, heyecanlı, yaratıcı, faydalı, dolu dolu hayatları yaşarız? Bence Biraz terim tanımlamak şart bu aşamada. Batı'da çaba bir amacına uğraşmak için enerji ve efor sarf etmek demek. O nedenle çabasızlık enerji ve efor sarf etmemek demek. Yani boş durmak. Bu nasıl iyi bir şey olabilir ki? Burada bir kültür şok durumu olabilir. Batı'da çabasızlık tembellik demekken Doğu'da teslimiyet demektir. Tabii çabasızlık aslında eylemsizlik demek değildir. Eylemin nereye bağlı veya eylemin besleyen enerji kaynağı ne olduğuna bakmak lazım. Çabalarken eylem sonuca bağlı. Elde etmek istediğimizi sonuç bizi eyleme sevk eder. Oysa ki teslimiyette eylemlerimiz varoluşumuzdan doğar. Bir örnek vereyim. Bir tiyatro hocamı bir gün bize lamba gösterip haydi herkes lambaya bakmaya çalışsın demişti. Siz de bunu şimdi yapmaya çalışın. Yani bulunduğunuz yerde bir lambaya veya buluta, üstünüzde asılı olan ne varsa ona bakmaya çalışın lütfen. Bir göğe bakma durağında hayal edin kendinize ve deneyin bakalım. Görebilecek misiniz göğü? Neyse o gün hepimiz kafamızı yukarıya çevirip lambaya bakmaya çalıştık. Tabii içimizde oyunculuk da giriyor. Hem bakıyoruz hem de iyi bakmaya çalışıyoruz. Hem baktığımızı belli etmeye çalışıyoruz. Hem aynı zamanda ötekileri göz atıp acaba onlar bizden daha iyi mi lambaya bakmaya başarıyorlar diye yokluyoruz. Ve içten içe bir şüphe ediyoruz kendimize. Acaba bu lambaya bakmak işini doğru mu anladık, doğru mu yaptık? Sonra hoca durdurdu bize. Biraz sağladı, biraz rahatlattı. Tamam dedi. Şimdi lambaya bakın. Baktık. Siz de bakınız. Fark var mı? Var. Bir şey yapmaya çalışmak, bir şey yapmayı denemek, yapmayı uğraşmak, yapmayı çabalamak ve bir şey yapmak arasında dev bir fark var. Birinde yaparız, ötekinde eylem gerçekleşmesine izin veririz. Hatta izin değil, eylem gerçekleşmesine engel olmayız o kadar. Dao felsefesi ona yapmadan yapmak der. Tiyatroda bunu çok konuşuruz. Çünkü kötü oyunculuk nedir diye sorarsanız, kötü oyunculuk yani bir şey yapmaya çalışan biri. Efor, çaba gördüğümüzde büyü bozuluyor. Bir dizi düşün. Kötü oyuncuya bakarken Bak nasıl anne olmuşum. Bak ne güzel şaşkın bir surat yaptım diyen bir insan görür gibiyiz. Oysa iyi bir oyuncu işini o kadar çabasız yapar ki bakan herkes bir şey yaptığını düşünmez. Hatta o kadar doğal gelir ki bakan herkes ne var ki bunda? Ben de bu oyunculuk işi yaparım der. Çelişki o ki çabasız yapmak, eforsuz yapmak aslında zor. O nedenle iyi oyuncu bulmak zor. Çünkü bu çabasızlığa ulaşmak için oyuncu onu içinden hapseden zincirleri eritip kendini özgürleştirmeli. Yani çabasızlığa ulaşmak zorlu bir süreç. Çok çelişkili bir konu. Belki o nedenle Dao'ya yolsuz yol denir. Ben merkezli, hatta insan merkezli dünyaya bakışından ayrılıp evrenin bir parçası olduğumuzu öğretir Dao. Bir eylemde bulunduğunda sen mi eylem yapıyorsun? Eylem senden mi kaynaklıyor? Senin kontrolünde mi? Yoksa evrensel devinime dahil mi oluyorsun? Belki yaptığın şey neyse seni yapmakta. Belki nefes almıyorsun. Belki nefese alınıyorsun. Belki toz süpürmüyorsun. Toz seni süpürme dansa davet ediyor. Dao De Jing kitabı bunu bu sözle özetler. Yol hiçbir şey yapmaz. Yine de yapılmamış hiçbir şey bırakmaz. Oyunculuğa dönecek olursak dışarıdan bakınca sahneye çıkıp yürümek kolay zannederiz. Ama biri bize haydi sahneye çık ve yürü. Hepimiz seni seyrediyoruz. Doğal, normal, yürü. Hiçbir şey yok yani dedi andan itibaren yürüyüşümüz bir garip olmaya başlıyor. Çünkü çabalıyoruz. Yürümek için bile çabalarsak bu bize çabanın sebebi zor bir şey yapıyor olmamızın olmadığını gösterir. Sonuçta hepimiz yürümeyi ve hatta doğal yürümeyi biliriz. Ama yürümek kadar basit bir eylemi bir sonuca, bir beklentiye, bir yargıya, bir hikayeye bağladığımız anda andan kopuyoruz ve çabalamaya başlarız. Birden kolay şeyler bile zor olmaya başlar. Bir arkadaşım bana o konuda bir hikaye anlatmıştı. Bir gün dans dersinde hocalarını onlara sahnede doğal yürümeyi öğretiyordu. Herkes yürüyor ya da daha doğrusu herkes yürümeye çalışıyordu, çabalıyordu. Hoca onlara seyrediyordu. Yok, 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 serbest bırakın kendinizi, denemeye bırakın, anda kalın gibi bir sürü talimatları veriyordu. Memnun değildi. Hiç biri bunca efora rağmen yürümeyi başaramıyordu bir türlü. En son arkadaşım çok susadığı için pes etti ve çantasına doğru gidip su içmeye karar verdi. Giderken hoca onu çok kalabalık sınıfın ortasına hemen tespit etti. Evet, evet, herkes bakın işte o yürüyor diye heyecanlandı. Denemeyi bıraktığı anda fark edilmişti.
İnanılası zor ama gerçek. Çabasız eylem büyük bir fark yaratır. Fark yaratan ne yaptığın değil, nasıl yaptığındır. Ne zaman ki amaçlarından vazgeçip olana teslim olup hareket ediyorsun, parlıyorsun. Çin felsefe ona Wu Wei der. Çabasız eylem olarak tercüme edilir bu söz. İç savaşından özgür, üzerine çok düşünmeden spontan hareket ettiğimizde hissettiğimiz ahenk anlatıyor bu terimi. Bu ahenk yakaladığımızda hayatımızda mucizeler oluyor. Ya da daha doğrusu mucizelere gebe hayatımıza izin verip güzelliğini fark etmeye başlıyoruz. Umarım bu bir tutam ilham hayatınıza ilham verir. Her hafta bu kanalda buluşuyoruz. Programları kaçırmak istemiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Size çabasız bir hafta dilerim.